Sekizinci Kısım ikinci Ek. Ayanı sabite yapılmış değildir. Ayanı sabite, isimlerin ilmi suretlerinden ibaret olduklarından harici vücutları yoktur. Oysa yapma tesir edicinin tesirinden ibarettir. Bunlarsa tesir ve etkiyi kabul mahalli olmadıklarından yapılmışlıkları söz konusu olamaz. Yani bunlar yapılarak vücuda getirilmiş şeyler değildir. Çünkü zati işlerden ibarettirler. Ve bu işler zatın gerektirmesidir ve zatla beraber öncesizdir ve zati işler bir yapıcının yapmasıyla yapılarak mevcut olmadıkları gibi bir tesir edicinin tesiri altında da değildirler. Madem ki vücudun zatı mevcuttur, elbette onlar da onunla beraber mevcuttur. Örnek, İnsanda gülme ve ağlama gibi birçok işler vardır. İnsan gülmediği ve ağlamadığı zamanlar bu işler potansiyel olarak mevcut ve fiilen yoktur. Ağlaması ve gülmesi fiilen açığa çıktığı zaman bu açığa çıkış iradesi ve yapılışı ve tesiri ile olmaz. Belki zati gereklilik olarak iradesiz ve yapılmaksızın ve tesirsiz gerçekleşir. Yani insan henüz gülmeden ve ağlamadan evvel gülmeye ve ağlamaya hazırlanmaz ve gülme ve ağlama işler olmaları itibarıyla insani manada birlik halindeyseler de açığa çıkmada bir diğerinden ayrılırlar. Çünkü gülme ağlamanın aynı değildir. Şimdi bunlar insanın şahsında mevcut ve fiilen yokken bu yok olan işlerin mevcut şahıs üzerinde tesirleri görülür. Bundan dolayı mevcut şahıs bunların tesiriyle gözüktüğünde, yani güldüğünde ve ağladığında bu işlerde fiilen mevcut olurlar. Ve onların mevcudiyetleri mevcut şahsa bağlı olarak olur. Ve madem ki insanın şahsı mevcuttur, elbette bu işlerde onunla beraber potansiyel olarak mevcutturlar. Ve bir sebep altında da zati gereklilik olarak iradesiz ve yapılmadan ve tesirsiz fiilen açığa çıkarlar. İşte bunun gibi hakiki mevcut olan uluhiyet zatında fiilen yok olan işlerin tesiriyle Allah'ın zatı bu işleri sebebiyle tecelli eder. Çünkü ayanı sabite açığa çıkışın sebebi ve Allah'ın zatı ise onların sonucudur. Ve sebebin sonuç üzerinde tesirini reddetmek ve kabul etmemek mümkün değildir. Nitekim sebep-sonuç ilişkisi meselesi varlığa getirme örneğiyle yukarıda anlatıldı. Bu tesir ve tesir alan ve sebep-sonuç ilişkisi meseleleri, vahit olan Hakk'ın vücudunun zati bağıntısından ibaret olup meydanda bir başkası bulunmadığından uluhiyet şanına yakışmayacak bir hüküm türü olarak anlaşılmaz.